Malta Dil Okulu'na gidilir mi? Çok merak ettiğiniz bir sorudur diye tahmin ediyorum. Benim de aslında ilk başta sorularım vardı kafamda herkes gibi. Acaba güvenilir mi? Gidebilir miyim? O kadar para ödüyorsun sonuçta. Olacak mı? Olmayacak mı? Vizen çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Kesinlikle bence korkmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten size Lemon Academy her şekilde yardım edecek. Göreceksiniz zaten. O yüzden hiç sıkıntı yapmayın. Kesinlikle rahat rahat elinizi ayağınızı pabuca sokmadan, böyle hızlı hızlı şey yapmadan rahat rahat takılın. Bu arada Malta Dil Okulu'na kesinlikle gidiliyor arkadaşlar. Daha on gündür buradayım. onuncu günde gerçekten İngilizcemin iyileştiğini hissedebiliyorum kendi kendime. Çünkü sürekli İngilizce konuşuyorum arkadaşlar. Bu videolar hariç. Ama normalde sürekli İngilizce konuşuyorsun. Çünkü konuşmak zorundasın. Olayı bu. Ve Malta öncelikle ucuz bir ülke arkadaşlar. Diğer Avrupa ülkelerine göre gerçekten ucuz bir ülke olduğu için rahat bir şekilde sosyalleşme imkanı oluyor. Bu çok önemli bir şey. Bu es geçebilir. Bazen şey olabilir ama ucuz olması gerçekten sosyalleşmek için çok iyi ve ulaşım çok rahat arkadaşlar. Her yer birbirine çok yakın. İstediğiniz her şeye ulaşabiliyorsunuz çok kolay bir şekilde. Bakın teknedeyiz yani. Bugün teknedeyiz. Dün Halloween partimiz vardı. Oraya çok rahat bir şekilde gidebiliyorsun. Yani kampüse zaten girme çıkma derdin gibi hiçbir şey yok. İstediğin zaman girip çıkabilirsin. O yüzden hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Eğitim kalitesi olarak, eğitim kalitesi olarak gerçekten iyi. Zaten yabancı öğretmenlerle çalışacaksınız ve onlar da gerçekten size yardımcı oluyor ve üst düzey biliyorlar İngilizceyi benim anladığım kadarıyla. Benim öğretmenim şu an en az dört beş tane dil biliyor arkadaşlar. Gramerine kadar. Gramerlerine kadar biliyor. O yüzden çok önemli ve kaliteli bir dil eğitimi alıyorsunuz ve konuştuğunuz için de sizi her türlü konuşturuyorlar arkadaşlar. Yani çekilemezsiniz kenara. Zaten her zaman sıraların arkadaşın değişiyor. Sürekli farklı kişiyle oturuyorsun. Zaten sürekli derse girdiğimizde yarım saat boyunca konuşuyoruz arkadaşlarımızla, topikler oluyor. O yüzden çok yararlı bir şey. Onlar da zaten biliyor konuşmanın en önemli şey olduğunu İngilizce öğrenirken. Yani arkadaşlar diyeceğim ki Malta kesin dil okuluna gidilir. Kesinlikle gelmeniz lazım. Çok güzel bir deneyim oluyor benim için. Daha on gün geçmesine rağmen ben gerçekten çok güzel bir şekilde ısındım buraya. Keyif almaya başladım. Gerçekten güzel arkadaşlar. Denemeniz lazım. Kesinlikle korkmayın. Korkmayın yani. En önemli şey arkadaşlar. Birazcık sıcakkanlı olacaksınız. Girişken olacaksınız. Bu kadar basit. Oradan sonra zaten geliyor kendi kendine. Arkadaş yapmak çok çok basit arkadaşlar. Aşırı basit. O yüzden çok güzel. Eğitimi de çok güzel. Gördüğüm kadarıyla daha on gündür buradayım ama gerçekten kaliteli eğitim alıyorum ve testlerimde bana yansıdı bile. Türkiye'deki İngilizce eğitimiyle alakası yok arkadaşlar maalesef. Keşke bizim de bu kadar kaliteli eğitimimiz olsaydı. Ben de çok isterdim bunu. Fakat maalesef yurt dışında dil okulu kesinlikle çok farklı. Çünkü zaten konuşmak zorundasın burada. En önemli şey o. Sürekli İngilizce konuştuğun için sürekli yaptığın bir şeyi her türlü kafan alıyor zaten arkadaşlar. O yüzden çok önemli bir şey ve Malta Dil Okulu'na kesinlikle gelinir. Kesinlikle. Şüpheniz olmasın. Bence seçebileceğiniz en iyi ülkelerden biri Malta'dır bu konu hakkında.